Merhaba
Arkadaşlar.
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 İkinci tur bu da. Uno'nun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi Uno oynuyoruz. Hadi başlayın. Ben.
Sarı renk senden başlıyor.
Evet. Annem de öbür turda başlamıştı çünkü. Şimdi ben de.
<laughs> Dur Keroş'cum.
Sen böyle yapıyorsun yani. Sinirim bozuyor.
At.
Ne yapayım? Bunun kaşındı.
Atınca bile kışınıyor mu? Vallahi benimki bitiyor.
Annen de. Annen atacak.
Benimki bitiyor mu?
Annenin altı mı?
Evet.
Hı.
Nasıl yok?
Ben atıyorum.
Dur.
Ben atıyorum.
Aldığım sarıydı.
Tamam at o zaman. Biraz bekle sakin.
Dur şuradan böyle bakalım.
Renk yeşil olsun. <coughs>
Ay şimdi yeşil ne ya?
Artı 2.
Zaten çekecektim ki. Zaten çekecektim. Bir daha çek.
Tamam yok hayır çektin artı 2 tane. Varsa yeşil at.
Yoktu işte, ondan çekecektim zaten.
Tamam teyzeciğim.
Yok da yeşil ver bana oradan diyor.
Hayır ya öyle bir şey yok.
Ha.
At abla.
Dur ben buraya ayarlayayım. Ne göz kırpıyorsunuz?
Evet.
Ne o?
Yeşil.
Ya.
9.
Yeşil mi?
9 yok mu?
Yok.
Zeynep at yok.
Renk mavi olsun. Uno.
Dur açtık verin bana.
Uno. Teyzem.
Tamam.
Şimdi o atacak ya baka baka beni de <laughs> seni çoğaltacak şimdi.
<laughs> Bitti.
Ay döndü ya.
Döndürücü attı ya.
Aa, tamam hadi hadi.
Püh.
<laughs> Yine bitti mi? <laughs>
Yok anam elimde 5 başka renk yok la.
Döndürmezsene. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar 3. tur birleşik. Başlayın.
Ben başlıyorum.
Evet, teyzem başlıyor. Öbür turda çünkü ben başladım.
Hiç iyi değil benim elim. <laughs> Sen durmayacakmışsın. Sen de dur abla.
Seni çok severim.
At şimdi.
Sana bunu atmak istemedim ya.
Ya yapacak bir şey yok. At.
Sana bunu atmak istemedim. Çatiko, Elimo, o o.
Artı 4'ün var gördük.
Görün bana ne?
Ay.
Ben mi?
Dur bekle bekle. Belki atacak.
Ben gördüm şu an elindeki.
Bak niye bakıyorsun?
Çünkü gösteriyor.
Dönsün.
Ben de.
Hı hı. Sen at abla.
Du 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 du.
Sen at Kerem.
Dur dur değil mi?
Ha, yo, beni durdurdu, döndü ya.
Ha.
Sende sıra hadi. Yeşil yok mu yeşil elinde?
Sen duruyor.
Ben duruyorum.
Ha.
Tamam. Ben döndürdüm tekrar.
Teyzen atıyor.
Sen at abla.
Ben de değil mi? Du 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 du. Sana bunu atayım mı lan? Atamıyorum. Sana atmadım bunu. Çünkü seviyorum seni.
At abla.
Seviyorum seni.
Dur be. Versene. Niye varmış şeyi onu bakıyordum. Ya bir dakika dur. Menüye bakıyorum.
Evet.
O ne? 3 mü?
Hadi.
Atarım ama bunu en son atarım.
Hadi abla.
Evet, kimse yok. Hadi Kerem.
Keroş'cum hadi.
Uno. En son iyi ki de bunu bıraktım. Vallahi garanti ben biterim.
Yok şunu kitle bir şeyler yok mu? <laughs>
Sen bana kilitlersen ben de sana kilitlerim.
Yok kızım bana hiç gelmiyor valla. Ver bakalım.
Atayım mı?
At yok.
İki de yok ki bende ver. Ben atacaksam ver.
Boş ver at hadi.
Hayır be bende değil mi sıra?
Bitti oyun zaten.
Vermeyi al.
Belli etti zaten elindekini, fikir de hep duruyor.
Gerizekalı.
<laughs> Fikir de hep duruyor orada.
Yenerim.
Ya ben de bak bak hep böyle bak. Hiç yok ki.
Bende de yoktu ya.
Bakayım.
Bak hep böyle.
Dur dur annemi göstereyim. Annem kartı bu ya. Ya yendim ya.
Çok ballısın ver.
2'yim ben ha. Sen 1. Anne 0. Arkadaşlar bu 4. tur. At. At.
Suratın görünmüyor salak. Gel şuraya. Oturur musun Kerem?
Atıyorum.
At.
Döndü annem.
At abla.
<laughs> Döndü ki bende.
Sen de at işte.
Böyle döndü he. <laughs>
Renk söyle.
Aha değdim.
Renk söyle oğlum.
Allah'ım bunu yaparsam. Mavi. Mavi en sevdiğim renktir.
Allah sevgili misin Allah'ım.
Dur. Sakin ol, sakin ol.
Gerçekten sevdiğim renk. 2 ya bu. Al sana 3.
Başka yok.
2 var.
Var mı abla başka?
4, 5, 6 daha 6 tane.
Ben de yok. Ben çok basit bedevi. Ver.
Rapteti, raptapapati, hu, rapteti, rapteti, ti, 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 ti.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeşilden devam abla at.
Bir mi o?
Hı hı.
Sende.
Hı.
Dönmüştü.
6, 4. Renk de sarı. 4 tane kart çekeceksin teyze şu. Renk sarı teyzem.
Elimde çok kart olduğu için yani ağzımla veriyorum. <laughs> Ağzımla veriyorum. Aa, aa. <laughs>
Bende değil mi?
Ha.
Kerem.
Kerem.
<laughs>
At abla.
Yok valla.
5 mi o?
Hı.
Kerem düzgün otur. Videoda nasıl oturuyorum ben?
<laughs> Sıra. Ha teyzen de değil mi?
Allah şimdi.
Teyzen de tabii ben attım ya.
Uno.
Ay şimdi un ona şimdi.
Yok galiba kaldım.
Renk.
Niye attım ben onu?
Renk söyle renk.
Dur düşünüyorum.
Renk değiştirmek için atmış oluyorsun. Hangi renk?
Düşünüyorum işte.
Elindekilere bak var.
Yeşil.
Özgür. <laughs> Yapmak zorundayım Zeynep, ne yapayım?
Terbiyesiz.
Onda yeşil mi vardı? Sende yeşil mi vardı?
Artı 2 kart verdi. Bitemedim.
Ben bunu atayım diye yapmıştım anne.
<laughs> Sen durdun şimdi.
Salak. Durdurun beni manyağı.
Çektirdim işte.
Tamam.